Yenişehir'de bu hafta Yenişehir Belediyesi bilgisayar ve ücretsiz internet hizmetinin de sunulduğu ve zengin kitap arşiviyle göz dolduran Ülkü Ongun Kütüphanesi'nde nöbetçi kütüphane uygulamasına başladı. İçerisinde E B A destek noktasının da bulunduğu ve görme engelli bireyler için sesli kitap imkanı sunan Ülkü Ongun Kütüphanesi hafta içi on yedi ile yirmi üç, hafta sonu ise on ile on altı saatleri arasında açık olacak. Yenişehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların daha güvenilir ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmeleri için ilçe genelindeki iş yerlerinde denetimlerine devam ediyor. Ekipler son olarak ilçedeki kasap ve et marketleri denetledi. İçel İdman Yurdu Kulüp Başkanı Metin Saltık ve kulüp yöneticileri Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'i ziyaret ederek takıma desteklerinden dolayı teşekkür ettiler. Başkan Özyiğit, kentimizin takımı İçel İdman Yurdu'nun başarısı için hep birlikte elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz dedi. Yenişehir Belediyesi Otistik Çocukları Yaşatma ve Kazanma Derneği'nin talebi üzerine Eğriçam Mahallesi'ndeki Özgürlük Parkı'na kar getirdi, çocuklara kar sevinci yaşattı. Başkan Abdullah Özyiğit de çocukların heyecanına ortak olarak onlarla kar topu oynadı. Yenişehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi iki yılı Şubat ayı olağan toplantısının birinci birleşimi Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde Başkan Abdullah Özyiğit'in başkanlığında yapıldı. Yenişehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanan meclis toplantısında yirmi yedi gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle sağlıklı günler.